Teorossi At Çiftliği'nden herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Atların hasar verebilme yeteneğini göstermek adına size bu videoyu çekiyorum. Dün Şah Batur benim ponim, Avrupa ponim. E, yani çocuk atım, yüzü beyaz olan, doru olan at. Buranın lideridir. Yani bütün atların burnundan getiriyor son zamanlarda. Çünkü alfa liderliğini yeni gelen e, Doruk ve e, Diablo üzerinde göstermek istiyor ki hakkı, çok normal bir şey bu. Ama atlar işte parladığı zaman en korktuğu anlarda ve tabii ki üstünü kurduğu anlarda tehlikeli hallere bürünüyorlar. Dolayısıyla bulundukları alanlarda çok e, tehlike yaratabiliyorlar. Bakın bu bizim manejimiz demirdendir. Daha önceki çiftliğimde ben ahşap manej yaptırmıştım ve kırk bin T L yaptırmıştım. Ve bir seneyi bulmadan atlar e, ahşapları kütür kütür yedi. Bir göğüs darbesiyle çatır çatır kırdı. Bir çifteyle patır patır kırdı. Yani diyeceğim odur ki atlar öfkelendiği zaman, korktuğu zaman ve tehlikeli hale büründükleri zaman bulundukları alanları paramparça edebiliyorlar. Çitleri darmadağın ediyorlar. Bir göğüs e, hamlesiyle, bir çifteyle çok rahatlıkla ahşabı paramparça e, edebiliyorlar. Şimdi demiri peki nasıl bu hale getirebiliyor, değil mi? Çok enteresan. Şimdi bu manej yapılırken benim canım babam e, çok ciddi kaynak yaptı, sağlamlaştırdı vesaire, çok uğraştı. Ve atlar bunu kıramaz asla dedi. Dün burada Şah Batur Doruk'u kovaladı. Tabii manejin ıslak olması, burada hemen tırnak içerisinde sevgili başkan yardımcımız Yılmaz Özbek Bey'e selamımı iletiyorum. Manej ıslak olmasaydı atın ayağı kayıp buraya vurmayacaktı. Buradan da çit çık çıkmayacaktı. Allah'tan atta bir şey yok. Çok şükür e, tehlike yok. Sadece demirler çok e, eğrildi. E, ve tabii ki üç yerinden kırıldı demirler. Kaynak atılan yerler kırıldı. Biz tok takarak tehlikeleri engellemeye çalışıyoruz biniciler üzerinde. Eğer birisi düşecek olursa ahşapta da aynı travma yaratılır, e, demirde de. Dolayısıyla demiri yaptırmayın, doğru değil diyen arkadaşlara kazanın e, düşmenin darbesiyle her ikisinin de e, yaratacağı etki ve tehlike aynı orandadır. Dolayısıyla biz burada atların güvenliğini sağlamak daha önemli bizim için. Çünkü biniciler kendi hür iradesiyle tokunu takar veya takmaz. Düşmelerden kendileri mesuldür, kendileri sorumluluk kabul ediyor demektir. Ama at iradesi dışında hareket eden ve düşünmeden yaşayan bir varlık olduğu için onu korumakla mükellefiz. Çünkü hayvan aklıyla hareket ediyor. Nihayetinde yol yakın, asfalt hemen sıfırımızda, kaçmaması veya tehlike anında etrafa zarar vermemesini engellemek zorundayız. T C K'da ve birçok yerde haberlere bile çıktı biliyorsunuz. Atlar e, parlıyor e, ve asfalta çıkıp trafikte arabaların üzerine çıkıyor, kazalara sebebiyet veriyor vesaire. İşte atlar e, çok özel canlılar ama korktukları zaman ya da dediğim gibi insan üzerine ya da diğer canlı üzerine üstünlük e, kurdukları zaman çok tehlikeli hale gelebiliyorlar.
Onlar bizim yol arkadaşımız, onları korumakla mükellefiz. Yani önce Allah'a sonra bizlere emanetler. Evet, gördüğünüz gibi demir bir maneji bile kırabiliyorsa bir at, artık e, yaptığımız işin riskini ve tehlikesini lütfen görün. Ve bu şekilde bizlere saygı duyun, bu şekilde bizlere yaklaşın, emeğimize bu şekilde yaklaşın. Nihayetinde ben beş yıl e, ticari bir şirket işlettim ve atların e, ve bu binicilik işinin çok e, hafife alındığını gördüm. E, çok e, basite alındığını gördüm. İnsanlar sürekli pazarlık yapardı. E, bir tane kadın vardı, Allah'ım on lira giriş ücreti için kendini parçalar, kendini yırtar, tam bir çingeneydi. E, yani şimdi kendisi böyle bir şey yapıyor. İnşallah e, yaptıkları kendi başına dönecektir. E, anlayacaktır yani bir işletmenin kolay dönmediğini. E, kendisi şimdi bir dakikalık e, seansın, beş dakikalık seansın e, para hesabını yapıyormuş. Evet, benim çiftliğimde ise on T L için kendini yırtan, parçalayan bir çingeneydi. E, şimdi şunu anlatmak için bu örneği verdim. Bakın, atın arpası, yulafı, çayırotu, yoncası, altına serilen talaşı, ekipmanları, eğerleri, elemanı, o çiftliğin kirası, işletmesi, efendime söyleyeyim elektriği, birçok şeyi korkunç derecede masraf arkadaşlar. Millet yüz, kare, yüz metrekarelik, iki yüz metrekarelik dükkanlarını zar zor çekip çevirirken insanlar on dönüm, yirmi dönüm, otuz dönüm neyse işte ya da beş dönümlük arazilerine e, idame ettirmeye ve burada para kazanmaya çalışıyorlar. O yüzden lütfen at binmeyi düşünen arkadaşlar her zaman şunu düşünsün. Bu bir canlı ve biz bu canlının sırtına binip keyfimizi yaparken onun yediğini içtiğini düşünmek zorundayız. O yüzden ben genel anlamda at çiftlikleri adına konuşuyorum şimdi. Lütfen biniciliği hafife almayın. Risklerini ve tehlikesini göz ardı etmeyin. E, tok takın, güvenliğinizi ön plana alın. Tanımadığınız yerlerde, tanımadığınız atlarla ilk e, binişlerinizde mutlaka lokasyonu tanıyın. E, atın huyunu suyunu tanıyın. Ondan sonra e, cesaret örneği gösterip adetadan adi süratle çıkmaya kalkın veya hücum dört nala kalkmaya çalışın. Çünkü at araziyi sizden daha iyi tanıyor ve alır sizi kaçırır. At çok zeki bir canlıdır. Dolayısıyla önce bölgeyi tanıyın, atı tanıyın. Sonra tabii ki atın emeğini, yediğini, içtiğini, bakın arpa olmuş bir çuvalı yüz elli T L, yüz kırk T L vesaire. Çayır otu keza öyle, yonca keza öyle. Yani çiftliklere biraz lütfen değer verin. Emeklerine değer verin. İnsanların yaptığı işleri hakir görmeyin, saygı gösterin ve lütfen pazarlık etmeyin. Yani birkaç arkadaşımla bunu konuştuk. Ee, onlar da at çiftliği çalıştırıyor.
Hep pazarlık edildiğini söyledi. Bizim tabii ki biliyorsunuz otuz dakikalık binişlerimiz hediye. Sınırsız, ücretsiz at biniciliği, otizmli çocuklarımıza, Down sendromlu çocuklarımıza, kas erimesi yaşayan hastalarımıza, engellinin her grubuna, öksüz ve yetimlere, şehit yakınlarına ve gazilere. Ama tabii ki ben de çok ciddi para harcıyorum ve emek harcıyorum. E, emeklerimizin e, daha önce hep göz ardı edildiğini ve insanların bunu çok suistimal ettiğini gördüğüm için her videomda, her fırsatta bunu dile getiriyorum. Çünkü çok ciddi bir maliyet arkadaşlar. İnsanlar duvara bir çivi çakarken yoruluyor. Yani bakın insanlar ağ çekiyor. Bakın buraya kaynak yapıyor. Yani ne emekler veriliyor. Sizler keyif alsın, huzurlu, mutlu, güvenli bir şekilde at binsin diye. O yüzden lütfen canlılara saygı duymayı unutmayın. Sadece atlar değil, tabii ki bütün hayvanlar, kediler, köpekler, e, yeryüzünde yaşayan tüm canlılara. Evet, sevgi ve selamlarımla Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.